Merhabalar canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar, güzellikler getirdiniz. Bugün sizlerle saç dökülmesini bitiren, seyrelmiş, canlılığını yitirmiş, matlaşmış saçlarımızı yeniden canlandırabileceğimiz, evdeki malzemelerle kolayca yapabileceğimiz müthiş bir saç bakım tarifi vermek istiyorum. Ben bunu haftada en az 2 kez yapıyorum ve gerçekten çok faydalarını görüyorum. Özellikle mevsim geçişlerinde ve artık mevsimler de çok değişti arkadaşlar, biliyorsunuz. Mesela şu dönem çok saç dökülmesi problemleri duyuyorum. Bu konuda da sizlerden çok yoğun talep oldu. Bir saç bakım videosu istediniz benden. Ben de devamlı kendi uyguladığım ve çok güzel sonuçlar aldığım, saç dökülmesini tamamen durduran ve bununla birlikte saçlarımızı eski parlaklığına, eski canlılığına kavuşturan, o kırılmaları önleyen, saçımıza hacim kazandıran müthiş bir kür yapmaya karar verdim arkadaşlar. Ben bunu zaten dediğim gibi kendim uyguluyorum. Çok güzel sonuçlar alıyorum. Çok ince telli saçlarım olmasına rağmen gerçekten müthiş bir hacim kazandırdığını daha ilk uygulamada göreceksiniz kıymetli arkadaşlarım. Ve hayatınıza bunu sürekli dahil edin. Bakım rutininiz arasına haftada en az bir kez bu maskeyi saçınıza uygulayarak müthiş sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi maskemizin içerisinde çam terebentin yağımız var. Bunu bütün aktarlarda bulabilirsiniz. Gratislerde, Watsons'larda, büyük marketlerde de artık var çam terebentin yağı. İnanılmaz saç için faydalı arkadaşlar. Saçımız biliyorsunuz keratin yapıda. Çam terebentin yağı bu keratin yapısına katılarak saçımızı tamamen güçlendiriyor. İkincisi Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağının cilt üzerinde müthiş etkilerini zaten biliyorsunuz. Ve yumurta kullanacağız. Eski çağlardan beri kadınların güzellik için kullandığı bir madde yumurta. Özellikle sarısını kullanıyoruz. Ve tabii ki zeytinyağımız olacak arkadaşlar. Aslına bakıldığında şöyle, şunu diyebilirsiniz, yorumlarda gelecektir bu sorular diye düşünüyorum. Elimde sadece zeytinyağı ve yumurta var. Bununla saç bakım maskesi yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çam terebentin ya da yağı ya da Hindistan cevizi yağı elinizde o an için bulunmayabilir. Sadece yumurta ve zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağımdan koyuyorum. Bu katı Hindistan cevizi yağımız oda ısısında erimesi çok daha güzel arkadaşlar. Bunu herhangi bir ısı kullanmadan kendi kendine erimesini sağlıyoruz. Daha sonra çam terebentin yağımdan ekliyorum. Bu yağın çok güzel bir kokusu var. Çok hoş kokuyor, çam gibi kokuyor, çam ağaçları gibi. Onu da şimdi hemen ekleyeceğim. Bunları birlikte karıştıracağım. Homojen bir karışım elde etmeye çalışacağım. Bu yüzden çok aceleci davranmayalım. Hindistan cevizi yağının birazcık erimesini bekleyelim. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar çam terebentin yağımı ekledim karışımıma. O zaten sıvı bir yağ, oldukça da uçucu bir yağ arkadaşlar. Aromatik bir yağ aynı zamanda. Sonrasında bakın hemen zeytinyağımdan ekliyorum. Zeytinyağı zaten eski çağlardan beri zeytinyağı ve limon saç için kullanılıyor arkadaşlar. Biz burada etkiyi birazcık daha fazlalaştırmak için diğer yağları da ekliyoruz. Şimdi o saçlarımızın donuklaştığı, matlaştığı, parlaklığını ve o hafif yapısını kaybettiği, birbirinin içine girdiği, hiçbir şekilde ne istediğimiz şekli verebiliyoruz, ne görüntüsü güzel. İşte o dönemlerde mutlaka bu maskeyi uygulayın arkadaşlar. Işıl ışıl parlayan, bir de şimdi yaz günlerini yaşıyoruz. Saçlarımız dışarıda ışıl ışıl parlayacak. İnanılmaz güzel, yumuşacık olacak. Hangi şekli istersek o şekli alacak. Bu maskeyi gerçekten yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yumurtamızı da ilave ettikten sonra şöyle bir güzel karıştıracağım. Dediğim gibi burada Hindistan cevizi yağının oda ısısında yavaş yavaş erimesini istediğim için bu şekilde karıştırıyorum. Ama zamanım yok diyorsanız benmari usulüyle de Hindistan cevizi yağınızı eritebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir güzel karıştıracağım. Ve uygulama da çok önemli arkadaşlar. Biraz sonra zaten göreceğiz birlikte ama bu maskeleri yapıp hani hazırladığımız kadar uygulama aşaması da çok önemli. Bunu saç diplerimize özellikle parmaklarımızla önce yedirerek uygulayacağız. Sonrasında ise bir tarak yardımıyla saçlarımızı tarayarak saç köklerini özellikle harekete geçireceğiz. Orada kan dolaşımını artıracağız. Oradaki hücreler tarafından maskemizin güzel bir şekilde emilmesini sağlayacağız canım arkadaşlarım. Birçok doğal uygulama var ama doğal uygulamaların şekli çok önemli, uygulama şekli çok önemli. Bu sebeple lütfen güzel bir şekilde uygulayın. Bakın kürümüz artık hazır. Neredeyse homojen bir şekilde karıştı. Dediğim gibi benmari usulüyle Hindistan cevizimizi eritirseniz çok daha güzel bir karışım olacaktır. Şimdi uygulama aşaması bizim için çok önemli. Bakın bu şekilde saç diplerinize bir tarak yardımıyla tarayarak, burada tabii video hızlandırıldığı için çok acele ettiğim zannedilmesin. Yavaş yavaş nazik hareketlerle kesinlikle saç köklerimize maskenin nüfuz etmesini sağlayacak bir sistemle bunu sürüyoruz. Bakın bir güzel şöyle masaj yapabilirsiniz. Parmak uçlarınızla, bu çok önemli. Daha sonrasında da dediğim gibi bir tarak yardımıyla oradaki kan dolaşımını artırmamız gerekiyor. Bu şekilde bir uygulamayla peki ne kadar yapabilirsiniz? Bunu dediğim gibi haftada 2 kez uygulayabilirsiniz. Tabii ki tavsiyem akşamları yapın ve yıkayın saçınızı, uyuyun. Bütün maskelerde olduğu gibi saç maskelerinde de gece yapılıp uyunursa deri ve cilt dinlenirken beslenmiş olacak ve bizim yaptığımız o etkiyi tamamen hissedecek cildimiz arkadaşlar. Bütün saç boyunca sürebilirsiniz. Sadece saç köklerimize değil, saçımızın ucuna kadar sürebilirsiniz. Özellikle saç uçlarımızda bulunan yıpranmış noktalarda kürün etkisini, maskenin etkisini hissedeceksiniz yıkadıktan sonra. Oralarda bile bir hacim, bir dolgunlaşma, bir parlaklaşma hissettiğinizde evet gerçekten bu maske çok güzelmiş, iyi ki yapmışım diyeceksiniz canım arkadaşlarım. Dediğim gibi sadece yumurta ve zeytinyağıyla da olur. Yağlarınızdan herhangi birisi eksikse öyle de olur. Ama en güzeli bu şekli arkadaşlarım. İsteyenler bunun içerisine bir tane de E vitamini kapsülü ilave edebilirler. Biliyorsunuz o da zaten eczanelerde satılıyor. Ben şöyle güzelce sürdüm ve yarım saat 20 dakika bekletip yıkıyorum canım arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna tıklamayı ve eğer kanalıma abone değilseniz bu tür videoların devamından haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bütün sorularınızı, kafanıza takılan her şeyi benimle yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Lütfen kendinize çok değer verin. Çünkü siz bu dünya